Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis yeni sezon hazırlıkları kapsamında Kayseri 1. Etap kamp çalışmalarını değerlendirdi.
Yeah, for the young players, it's very important that they learn to play with guys who are a little bit older, who have more, yeah, they play more in the Super League, and that they have to learn. I think we have good guys, and they do this very good, and they have to adapt the physical and the tactic, and then I think we have for the future good players for Samsun.
Tabii ki de genç oyuncularımızın buraya gelip öğrenmeleri gereken çok fazla şeyleri var. Tecrübeli oyuncularımız var. Onlardan büyük abileri var. Onların tecrübelerinden istifade etmeleri gerekiyor. Kesinlikle iyi oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha adapte olmaları gerekiyor ve bunu da sağlayacak olurlarsa gelecek anlamda Samsunspor'a çok ciddi katkıda bulunacak genç oyuncular elde etmiş olacağız.